Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün birkaç kitap önerisiyle geldim. Aslında üniversiteye geçtiğimden beri benim okuma düzenim komple değişti. Lisedeyken daha fazla okuyabiliyordum. Daha odaklı bir şekilde okuyabiliyordum ama sosyal medyanın hayatımıza girmesi ve benim üniversitede çok okumam gereken bir bölüme girmem <laughs> dolayısıyla komple bu düzen değişti ve okuduğum kitap sayısı da yıl geçtikçe azaldı. Ama bu azalmanın sebebi niteliğinin değişmesi. Yani lisedeyken okuduğum kitaplara oranla şu an okuduğum kitapların niteliği arasında ciddi bir fark var. Şimdi ise bir sene içinde bitirdiğim kitap sayısı lisede bitirdiğim kitap sayısıyla kıyaslanamaz. Odak seviyem de çok düştü. Bunun belki de en büyük sebebi sosyal medyanın hayatımıza girmesi. Her ne kadar telefondan uzak kalmaya çalışsam da telefonun getirdiği o odak problemi benim yaptığım işlere de yansıyor. Kitap okumam ya da ders çalışmam esnasında bunu hissedebiliyorum. Kitap okumaya ayırabileceğimiz zaman zaten bu kadar kısıtlıyken bir de sevmediğim kitaplarla vakit kaybetmek istemiyorum açıkçası. İşte tam olarak bu nedenden kaynaklı sevdiğim ya da sizin de sevebileceğinizi düşündüğüm, kendinize uygun bir kitap bulabilmeniz için bu videoyu çekiyorum. Birinci kitabımız Gwendoline Riley'den Hayaletlerim kitabı. İş Bankası Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisine ait bir İngiliz romanı. Zaten yazarımız da 1979'da Londra'da doğmuş. Peki bu kitap ne anlatıyor? Bunu iki kelimeyle özetleyecek olursak yetersiz ebeveyn. 40'lı yaşlarında Bridget adında akademisyen bir karakterimiz var. Bridget kedisi ve erkek arkadaşıyla birlikte sakin bir yaşam sürüyor. Biz aslında bu kitapta Bridget'ın annesi ve babasıyla ilişkisini okuyoruz. Çocukluğunu, ilişkilerinin nasıl koptuğunu, zayıfladığını falan. Doğrusunu söylemek gerekirse kitap daha önce zihnimde evirip çevirmediğim bir noktaya temas etti. Yani içinde büyüdüğümüz aileler hayata bakış açımızdaki o ilk yapı taşlarını oluşturuyor. Ki bunu hepimiz farkındayız. Ama ben bir süredir bunu unutmuştum. Bunun üzerine hiç düşünmemiştim. Bu yüzden kitap beni kıskıvrak yakaladı bu noktada. Bu sebeple eğer siz de İngiltere'de geçen grotesk bir dürüstlükle yazılmış ki James Wood'un bu kitap hakkındaki yorumu da buymuş. Ve yetersiz bir ebeveynlikle ilgili kitap okumak isterseniz buyurun Gwendoline Riley'den Hayaletlerim kitabı. Sırada iki tane şiir kitabımız var. İkisi de Didem Madak'tan iki kitap.
Ahlar Ağacı ve Pul Biber Mahallesi. Geçenlerde üniversiteden bir arkadaşımla konuşurken bana Didem Madak'ın dilini hiç sevmediğini söyledi. Bunu demesinin sebebi ise şu, çok sade ve düz yazı gibi yazıyor. Oysa ben tam tersi şekilde düşünüyorum ve kalemi zaten böyle olduğu için seviyordum Didem Madak'ı. Ağdalı bir dil kullanmadan sizi çocukluğunuza kadar götürebiliyor. Ha, yanlış anlaşılmasın, ağdalı bir dil kullanmak kötüdür demiyorum. Sadece çocukluğumuz çok basitti ve bu yüzden beni de basit şeyler çocukluğuma götürüyor. Hatta size de ufak bir alıntı okuyayım sayfa 15'ten. Ahlar Ağacı. 7 günde yarattığımız dünya mutlu olurduk pastel boya koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Özetle Didem Madak'ın şiirlerini seviyorum. Belki siz de bir şans vermek istersiniz. Dördüncü kitabımız ise Erdem Bolerden'den Sürgün Ruhlar Senfonisi. Çınar Yayınları'na ait bir kitap. Daha önce hiç bu yazarı duymamıştım. Haliyle hiçbir kitabını da okumadım. Ama beklediğimden çok daha iyi çıktı Sürgün Ruhlar Senfonisi. Hani hep filmlerde, kitaplarda ya da dizilerde o güzellemesi yapılan plaza hayatı var ya. Aslında o plaza hayatının ne kadar da cehennem gibi bir yer olduğunu anlatıyor ana karakterimiz Salih. Arka kapak yazısında ise hoşuma giden şey şuydu. Şöyle yazmışlar. Sürgün Ruhlar Senfonisi bu dünya bir cehennem diyenlerin asla unutamayacakları bir roman. Çok fazla metaforik olarak cehennem vurgusu yapıldığı için ilgimi çekmişti. Ben de hazır internette indirimli bulmuşken aldım. Biraz yeraltı edebiyatı, biraz da büyülü gerçeklik enerjisi verdi bana kitap. Çok ağır bir dili yok ama okurken duraklamama sebep olan kısımlar da yok değildi tabii. Ortalama bir kitaptı. Bir şans vermek isterseniz eğer okuyabilirsiniz. Beşinci ve son kitabımıza geldik şimdi. Mahir Ünsal Eriş'ten Kara Yarısı. Çok değişik bir ismi var. Açıkçası hoşuma gitti ilk gördüğümde de alma sebebim ismini görmemdi, Kara Yarısı. Şimdi ben henüz bu kitabı bitirmedim. Şu an 80. sayfadayım. Ama bitirmeden bile gönül rahatlığıyla size önerebileceğimi düşündüm. Daha önce söylemiştim, öykü gerçekten çok zor bir alan ve ben bunu hakkıyla yapan insanlara şapka çıkarırım. Bu kitaba da, yani Kara Yarısı'na da şapka çıkarılması gerekiyor bence. Hikaye başlıkları da çok hoşuma gitti açıkçası. Burada bir sokak, bir sürgün anısı, bir pusula, istop, damadın hikayesi, o akşam söyleyecektim, çok eski bir yonca, tekfur çiftliği vesaire vesaire gidiyor bu şekilde. Benim aralarından en sevdiğim iki öykü ise İstop ve O Akşam Söyleyecektim. İsimleri gerçekten çok yaratıcı. Şunu da söyleyeyim, Mahir Ünsal Eriş'ten okuduğum ilk kitaptı ama son olmayacak. Çünkü bu kadar güçlü öykü yazan birinin diğer kitaplarına da muhakkak bakacağım. Özetle bugün size iki tane şiir kitabı, iki tane roman, bir tane de öykü kitabı önermiş oldum. Umarım sizler de okuyup beğenirsiniz bu kitapları. Önereceklerim bugünlük bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki öneri videolarında ve maratonlarda görüşmek üzere.
Grotesk. Grotesk. Çok zor söyleniyor bu gibi. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim. Benim yüzüm nasıl? Hem göremiyorum ki. Neyse. <clears throat>